Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben yeni koleksiyon yapmadım ve bütün paketleri açıyoruz. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ben o kadar bunlara uğraştım, şey yaptım. Sizleri de çok seviyorum. Ee, size bir şey soracağım. Ben bir tane bugün gönderi paylaşacağım arkadaşlar. Koleksiyonlara devam edeyim mi yoksa başka şeyler mi çekeyim diye paylaşacağım arkadaşlar. Ee, onu nereden ulaşabilirsiniz? En sonki shorts'uma yazabilirsiniz arkadaşlar. En sonki shorts'uma yazabilirsiniz. Üşenmeden <laughs> yazın bakın. Bu videonun altına yazmak isteyeceksiniz ama shorts'uma yazabilirsiniz. Yazmak istiyorsanız. Ve ben bu bütün koleksiyonları açacağım ve ee, devam edeyim mi etmeyeyim mi bilmiyorum yani. Şu anlık devam etmeyeceğim. Ben dört tane bir tane daha etkinlik yaptım ama koleksiyon değil arkadaşlar. Evet, bu da <laughs> böyle bir duyuruydu. Evet, bütün koleksiyonları açacağız arkadaşlar ama <laughs> bu yoruma da çok teşekkür ederim. Ay. Bu kişiye işte bunu şu anda L Y Rose Salmanov, değişik bir isim. Bu şekilde. Kapak fotoğrafı. Aynen. Arkadaşlar bir de ben sizin bütün yorumlarınızı beğenip kalp atıyorum. Evet. <laughs> Bu yoruma da gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bütün paketleri açalım. Buradan sonra hepsini açacağız. O yüzden hep... Arkadaşlar kıyamıyorum. Neyse. Bunlardan açacağız. Ya bunların hepsini açacağız. Bu, bu zaten bitecekti. Evet, paketlerimizi sayalım. Kaç tane paket var yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şimdi defterimiz gelsin. Geldim. Çok üzülüyorum ya. Neyse. Bu videoda mutlu olacağım. <laughs> Şimdi bu papırdakların hepsini açacağız. Bunu da dün yapmıştım ya. Şu an çok mutsuzum. Ama sizin için mutlu olacağım. Evet, zaten burada iki, üç, dört tane paket varmış yani. Ay. Arkadaşlar çok özür dilerim, kamera düştü. Tripod bir düşmesi olmuyor yani. O yüzden kusura bakmayın. Ee, geçenki videom, geçen videomuzda böyle bir papırdak açmıştık ve böyle bir papırdak çıkmıştı. Sayfayı süslemedim. Üşendim <laughs> çünkü. Bu şekilde. Evet, şimdi kaç numara çıkacak bakalım. Şöyle.
üç numara çıktı. üç, bir, iki, E, bir, iki, ha, üç, dört. Tamam. Bugün ikinci sayfamızı bitirdik arkadaşlar. Bugün dediğim, bugün bütün sayfaları bitirdik arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey çıktı. Kostüm çıktı. Ay kostüm değil, kıyafet çıktı. Ve taram. Bu şekilde bir elbise çıktı. Şöyle. İşte böyle şeyler var. Çok kamera şey değil. O yüzden pek gözükmüyor. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle şurada yıldızlar var. Burada böyle kışıkları şey oluyor. Sonra böyle. Bir şekilde. Arkadaşlar arkadaki şey böyle <laughs> örtü. Neyse boş verin şimdi onu. Şöyle uzaklaştırınca kamera buğulanıyor. Evet. Şöyle. Ay çok tatlı. <laughs> Ay. Şöyle. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Ay. Arkadaşlar tekrardan çok özür dilerim. Şu bir durmuyor ya. Gerçekten havaya kalkık bir şekilde duruyor. Ve çok tatlı oldu. Ay. Ve şimdi bunu açıyoruz. Bu video biraz uzun ve sıkıcı sürebilir arkadaşlar. Özür dilerim. Bu da bir numaraymış. Bu da bir numaralıymış. Bu şekilde şuraya yapıştırayım. Yapıştırdım. Bunun az biraz <laughs> değişikmiş. Ay. Aa, bugün çok güzel bir şey çıktı. Zaten görüyorsunuz. Ve taram. Bu şekilde. Böyle bir crop çıktı böyle pembe. Ve etek çıktı burada böyle. Bir şey var işte. Böyle. Şu etek çok güzel oldu ama. <laughs> Işık vuruyor. İlk önce eteğimi mi yapıştı? Hayır ya, ilk önce üstüne yapıştıracaktık. Unuttum. Şöyle. Şu <laughs> biraz değişik oluyor ama. Neyse. Aa, şey şuraya yapıştı ya. Evet, oraya yapışınca çok kötü oluyor. Aa, çok tatlı oldu. Şimdi bakın. Çok tatlı oldu.
Evet arkadaşlar, ben bu papırdağı da açıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada bilerek yapmadım. Üst üstüne bir, iki. iki çıktı yani şimdi. Aslında hepsini açıp gösterecektim de siz de görün diye şey yaptım. Başlattım kamerayı. Bakalım ne çıktı. Arkadaşlar çok, çok heyecanlanıyorum böyle. Hepsi aynı olunca. Oo, böyle bir ördek çıktı. En de küçük olan, bunun adını bilmiyorum. Bilen, bilenler varsa yorumlara yazsın. Ama bu ördeği biliyorum. Ama sadece ismini bilmiyorum böyle. <laughs> Çok komik ve çok tatlı. Abone olun yoksa sizi bıçaklar. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar ya, ben bunu böyle yapıştırdım. Ben bir şey fark ettim. En son kalan bu beş ya. Bu şekilde bir, iki, üç, dört ve altı. Ben bunu niye ortaya yapıştırıyorsam? Bunun altıyı buraya yapıştırmam gerekiyordu. Bunu da buraya yapıştıracaktım. <sighs> Gerçekten ben bir deliyim ya. Ben deliyim. Ben bunu şimdi nereye yapıştıracağım? Allah aşkına <laughs> bunu nereye yapıştıracağım? Neyse. Şuraya yapıştırırım belki, bilmiyorum. Ben nereye yapıştıracağımı düşünüp geliyorum. Arkadaşlar ben bunu buraya yapıştırdım. Bunu şunların, ay, şunların üstüne yapıştırdım işte. Kıyafetine asla bakmadım. Ya olması gereken o zaten ve ne çıkacak hiçbir fikrim yok, unuttum çünkü ve oh, arkadaşlar benim en sevdiğim çıktı. Bu şekilde bir şey böyle, böyle altında kazak, sonra böyle bir tulum gibi bir şey. Ben böyle kot tulumları çok seviyorum. Böyle şey oluyor, böyle burada böyle düğme oluyor. Gerçekten ben bu bu şey çok tatlıymış. Bunu e, görünce de çok tatlı diye. Ay çok tatlı böyle şey olmuştum. Arkadaşlar ama bunun <laughs> kolları biraz daha büyük geliyor ama <laughs> arkadaşlar biraz komik oldu. <laughs> Ama kıyafet çok güzel, kabul edin. Oy. Sorry, özür dileyim. Sürekli düşüyor. Ay. Yeter. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bunları açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan gözümü kapatarak şey yapacağım. Gerçekten gözümü kapatacağım. Kapattım şu an, yemin ederim kapattım.
Ay karıştı bu. Ay bu diyorum. Kara kalem koleksiyonu çıktı. Yani kara kalemden açıyoruz. Ya ben şunu aslında hiç kıyamıyorum ya. Çok güzel çünkü. Ay. Bunu tek de çizmedim ama ikinci seferde çizdim yani. Evet. Şu saçı olmamıştı onda da. Bu şekilde çok güzel yani. Arkadaşlar şu anda nerede çekiyorum <laughs> tahmin edin. Yerde. Arkadaşlar. <laughs> Gerçekten göstermek istemezdim ama neyse, sıkıntı yok. Ama e, bu siyah beyaz koleksiyon öbür defter. Ay zaten bu defterdeyiz biz. Aa evet, tamam. <laughs> Şöyle. Önceki videomuzda popcorn çıkmıştı. <laughs> Eh diyişim ama. Eh. <laughs> Öbür önceki videomuzda popcorn çıkmıştı. Bunlar ne diyeceksin şu kenardaki şeyler? Süs. <laughs> Bence bir numaralı çıkacak diyorum ben. Hangisini açacağım? Şunu açacağım. Bu dünyalıyı açmak istiyorum. Bunun bir şekilde şeyi var. Ama hiçbir işe yaramıyor bir şey. <laughs> Bu şey açma yeri işte. Şu an sesim bana çok garip geliyor. Size garip geliyor mu? Bilmiyorum. Ay sesim bana çok garip geliyor şu an. <laughs> Neyse. Arkadaşlar birisi yorum short, shorts'umun yorumuna şey yazmış. Ay her taraf battı. Shorts'umun yorumuna şey yazmış. Abla Kawaii Paper D kanalı kapatmıştı. Kanalı kapattı demiş. Ee, arkadaşlar kanalı kapatmadı. Ama gerçekten bir aydır videoyu çekmiyor ya. Aslında ab- ona aboneydim ama abonelikten çıktım sinirimden. <laughs> Kusura bakmayın. Ama sonra o kız demiş ki Kawaii Paper D kanalına. Abla korktum kanalı kapattım diye falan bir şey demişim. Fazla okumadım. Üşeniyorum <laughs> çünkü. Şimdi ilk önce sticker'a bakalım. Arkadaşlar dört numaralı mı? Aa, bir numara tutturdum ve dererere derem. Bu şekilde bir benim bu benim en sevdiğimin birincisi arkadaşlar. Bu şekilde göz. Bunun kaşı çok güzel oldu ya. Çok güzel. Bu şekilde. Bir numaralı. Tutturdum yani.
Bu şekilde yapıştıralım. Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi <laughs> bu şekilde yapıştırdık. Şimdi paketi yapıştıralım arkadaşlar. Biraz ıı, ay <laughs> arkadaşlar özür dilerim. Sorry. Evet, çok gıcığım. Evet, bu şekilde olsun. Şimdi paketimizi nereye yapıştıralım? Buraya yapıştıracağız yine. Ay. Evet, bir şekilde. Niye çöpleri buraya koydum? Bu da duracak. Tamam, şimdi bunu buraya yapıştıralım. Yani en güzel paket şu ya. Ay, çok güzel oldu. Bu şekilde. Evet, bir şey olmaz. Ya, yapıştır şurası şu anda da. Kusura bakmayın. Şimdi bu en kötüsü dudağı açacağız. Bu dudak niye bu kadar kötü oldu ya? Gerçekten ben bir tane dudak <laughs> görmüştüm. Onu çizmeye çalışmıştım. Ay, ben nereye gösteriyorum? Şöyle durun. <laughs> Bu şekilde ben bir tane dudak görmüştüm Pinterest'te. Onu çizmeye çalıştım ama ay, şimdi düzeldi. Onu çizmeye çalıştım ama çizemedim. Evet, ama yakınlaştırınca kötü oluyor. Ama şöyle yakınlaştırınca da gö- gözükme kalitesi güzel oluyor. Niye bilmiyorum. Ben şimdi halledeceğim bunu. Hallettim arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar niyeyse ben her video çekeceğimde böyle çekiyorum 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 böyle yirmi dakika <laughs> falan oluyor, tamam mı? Sonra pil seviyesi düşük diyor e, telefonda. Pil seviyesi düşük diyor. Sonra da flash kapanıyor. Yani çektiğim video kapanıyor. İnanabiliyor musunuz ya? Yani gerçek. Ay, sticker'a bakmayacağım şu anda. Acaba güzel bir sticker mı çıkacak? Bence kötü bir sticker çıkmasını istiyorum ben ama ne çıkacağını bir gram bile hatırlamadığım için <laughs> bilmiyorum. Şimdi bakalım. Bu. Ay, en sevmediğim çıktı. Bu ne be? İşte bu da kötü.
Ben bunu daha da güzelleştirdim. Aslında bu böyle birleşikti burnuyla. Böyle hani muzlu kedi var ya, onun ekmeğini bulmuştum. Onu çizmiştim. Çok çirkin. Bunu hiç sevmiyorum. beş numaralı. Bence bütün stickerları ben toplayayım. Paketleri falan açayım. Size öyle göstereceğim. Evet arkadaşlar, açtım stickerların ikisine de yemin ederim ki hiç bakmadım. Ucundan bile iki tane pakette açtım. Bunun paketleri nereye yapıştıracağım? Ha, buraya yapıştırayım. Burası da dolu ki ya. <laughs> Arkadaşlar, benim bu şanssızlık şaka mı? Neyse şunların <laughs> yanına yapıştırayım bari. Ne yapacağım? Şanssızım işte, şanssızım ben. <laughs> Şimdi böyle hayalet Casper. <laughs> Şaka yaptım. Casper böyle sinirli olmuyor ki, mutlu hayalet gibi bir şey biliyorum. Ben de çok da bilmiyorum Casper'ı. Sadece ismini biliyorum. Ben şu an bu konuya nereden <laughs> geldim? Hiçbir şey, hiçbir fikrim yok. Şimdi stickerlara bakalım. Çok merak ediyorum ne çıktı. Şimdi bu sayfa bakayım doldu mu? Aa, buraya bir tane kalmış. Bu beş numara. Bu buraya olmaz. Evet, şimdi bu dört numaralı mı? İlk önce bakalım. Evet, bu dört numara ve aa, hatırladım, şimdi hatırladım bakın. Bu şekilde bir şey. İşte balonlardan köpek gibi bir şey işte. Hepsini açalım öyle. Bu ben meraklanın meraklanın. Woohoo! Bakar mısınız ya? Bunun da çok güzel. Bu şekilde çok güzel bu da. Aslında bu renkliydi. Ben siyah beyaza çevirerek çizdim bunu. Bu şekilde bunun kirpikleri falan var. Bu şekilde. Bir köpek. Hani böyle e, telefonunuza ya da tabletlere böyle koyuluyor ya böyle kenarına. Bakın şekilde. Ay. <laughs> Şekilde böyle koyuluyor ya buralara. Ondan işte bu. Az kalsın beni görüyordunuz. Evet, bu da yedi numaralı. İlk önce dört numaraya yapıştırıyorum. Çünkü bu, bu sticker bu sayfadan. Pat diye açmam şaka mı? Şöyle. Böyle bir sayfa oldu.
Bu koleksiyonun ismi de kara kalem. Böyle legendary dediğim de normal şey. Böyle güneş var. Şimdi ikinci burada paketler var. Böyle. Böyle dudak ve dünyanın üzerine dönüşü işte. Bu şekilde tavşan çıktı bizde. Bu buraya, bu da buraya. Çok güzel. Şimdi bunu yapıştırmak istiyorum. <laughs> Şöyle. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar öbür koleksiyonumuza geçelim. Dırırırım. Arkadaşlar bu arada bu defterim çok ağırlaştı. Bu şekilde. Şimdi bire inot, bire inot koleksiyonumuzu bitirelim. Önceki videomuzda bu kakibara çıkmış. Kakibara çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi altı numaraya bir şey çıkacak. Ne çıkacağını bir gram bile hatırlamıyorum. Bugün bir grama taktım vallahi. Gerçekten. Ne çıkacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Aa! <laughs> Yırtıldı. Arkadaşlar çok yoruldum. Ve taram. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle bir psikopatımız çıktı. Burada olduğu için göstermiyorum. Evet, bunu düzenle düzenleyemediğim için böyle tutuyorum arkadaşlar. Burada duman atıyor. Değişik bir şey işte. Ben bunu niye çizdim gerçekten hiçbir fikrim yok ama bir tek bunu bulabildim yani. Çizim olarak. O yüzden böyle değişik bir şey işte. Artık gösteriyorum be aman. İsteyen izler, isteyen. Ay bir de kapak fotoğrafı oluyormuş bu. Ay vallahi çıldırırım. <laughs> Gerçekten çıldırırım yani. Ay random koleksiyonuna bakın. Çok güzel. Bu defteri bu arada bütün... Aa, bir sonraki videomuzda da bu defteri e, bitireceğim arkadaşlar. Bu defteri tur çekeceğim. Aa bitmiyor. Sen bunun şeyi nerede? Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi Otkar koleksiyonunu açıyoruz. Önceki videomuzda bu turuncu Otkar çıkmıştı. Şimdi böyle turuncu paket açıyor. Kahverengi paket açıyoruz.
Ay. Arkadaşlar şansa bakın. Kahverengi dedim. Kahverengi kredi kartı çıktı. Yani ot kart çıktı. Bu şekilde bir ot kart çıktı. Böyle ve böyle. Neyse en son koyarım. Bunu açalım. Kötü açıldı biraz ama. Bu şekilde bir mavi ot kart çıktı. Bu şekilde. Biraz kötü duruyor ama. Böyle ve böyle. Şimdi yeşil paket açalım. Bu arkadan açılıyor. Bu daha güzel açıldı ve tadam! Sarı bir kredi kartı. Bu şekilde. Bu şekilde çok güzel bir alt kart çıktı. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Sizleri çok seviyorum. Canlarım benim. Gerçekten size sarılmak istiyorum yani. Keşke buluşma yapabilseydim. Ben büyük bir kanal olmadığım için buluşma yapamıyorum. <laughs> Şaka yaptım. Sizleri çok seviyorum. Canlarım. Evet. Kalplerim. Canlarım. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Canlarım bay bay. Bay bay. Sizin için uğraşıyorum. Her şey sizin için şaka yaptım. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.